Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir dört Mart iki bin yirmi bir kataloğunu, yani bu perşembe gelecek aktüel ürünlerin tamamını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi A yüz bir kataloğunda indirimli gıda ve temizlik ürünleri de olacak bu perşembe. İlk sırada Familia Plus parfümlü tuvalet kağıdı var. kırklı paket otuz beş doksan beş. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay var. Yüzlü paket on beş doksan beş. Pınar'dan da tam yağlı süzme peynir olacak. bir kiloluk paket yirmi altı elli. Aşılı kokulu güller geliyor dört Mart'ta A yüz birlere. Adet fiyatı on dört doksan beş. Canlı çiçek şans bambuları olacak yedi doksan beş. Canlı çiçek orkide çeşitleri de bu perşembe geliyor. elli beş altmış beş santim aralığında yirmi dokuz doksan beş. Schafer'dan Keyfi Kahve elektrikli çelik cezve gelecek. sekiz yüz watt gücünde dört fincan kapasiteli yüz yirmi dokuz lira. Helen saksıda mini kurutulmuş çiçekler olacak dokuz doksan beş. Dekoratif beş raflı kitaplıkta geliyor. yüz elli santim altmış dört santim, fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan beş. Dekoratif çalışma masası da olacak. yüz yirmi santime yetmiş santim, iki raflı yüz kırk dokuz doksan beş. Torku'dan yağlı süt var dört çarpı bir litre, fiyatı da yirmi dört doksan beş. Orkide saksısı çeşitleri olacak bir buçuk litrelik şeffaf ürünler dört doksan beş. Lav'dan cam kase çeşitleri gelecek üç yüz on cc, her biri iki elli. Yuvarlak metal kutular olacak ikili ve desenli, farklı desenleri de var on beş doksan beş. Tulu porselenden fincan takımları olacak ikili takımlar yirmi dört doksan beş. Pasta, börek ve borcam taşıma kabı gelecek kırk beş santim otuz beş santim taşıma kulplu, adet fiyatı on yedi elli. Trend saklama kabı setleri olacak üçlü ya da dörtlü ürünler dört doksan beş. Has Cevher'den düdüklü tencere seti geliyor üç buçuk artı yedi litrelik yüz yetmiş dokuz doksan beş. Taç'tan da Aksu üçlü döküm sahan seti var. on altı on sekiz yirmi santim üç sahan üç kapak yüz altmış beş lira. Taç Aksu'dan döküm kek kalıbı çeşitleri de gelecek yetmiş beş lira. Arkadaşlar bu arada resmi kataloglardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum videoya. Lütfen beğeni atın. Desenli termos çeşitleri olacak dört yüz on mililitre sekiz saate kadar sıcak soğuk tutuyor on beş doksan beş. Rok'tan mutfak makası çeşitleri olacak farklı renklerde beş doksan beş. Vakumlu poşet seti de geliyor. Üçlü takım on dokuz doksan beş. Altı çekmeceli saklama dolabı gelecek. dört küçük iki de büyük sepeti var. Demonte bir ürün yüz otuz beş lira. Eti Pop Kek mini muzlu kek olacak otuzlu pakette on iki elli. Kühne'den turşu çeşitleri altı yüz yetmiş gramlık cam kavanozlar sekiz elli.
İçimden de kekikli labne var. iki yüz yetmiş beş gram yedi doksan beş. Arzum Lusso el blender seti gelecek arkadaşlar. bin yedi yüz watt gücünde bir ürün iki yüz kırk dokuz lira. Çift taraflı masaüstü aynaları olacak. otuz santim on sekiz buçuk santim büyüteçli aynası var. on dokuz doksan beş. Dantel çok amaçlı sepetler üç litrelik dört elli. Kınık C Plus limon aromalı doğal mineralli gazlı içecek altı çarpı iki yüz mililitre beş elli. Eker'den de ayran gelecek altılı paket altı yetmiş beş. Rock'tan üçlü bıçak seti var arkadaşlar. Renkli takımlar sekiz elli. Samsung Cyclone süpürgede dört Mart Perşembe günü A yüz bir marketlere geliyor. yedi yüz elli watt gücünde iki buçuk litre toz kapasitesi var. altı yüz kırk dokuz lira. Kaydırmaz oval tepsi çeşitleri olacak. otuz dokuz buçuk santime yirmi beş santim yedi elli. Dikdörtgen mikrodalga tencere seti olacak. Üçlü set on doksan beş. Kiwi'den bardaklı filtre kahve makinesi gelecek. iki tane dört yüz mililitrelik bardağı var. yedi yüz watt gücünde bir ürün, iki yılda garanti yüz on dokuz lira. Polo Smart'tan Sonic yüz temizleme cihazları var. Farklı renkleri var. yirmi dokuz doksan beş. Honor iki Bluetooth'lu akıllı baskül gelecek yüz altmış dokuz lira. Arzum Nuvo saç maşası gelecek. üç yıl garantisi var. seksen dokuz doksan beş. Tek kişilik nevresim takımları geliyor. Nevresim çarşaf bir adet de yastık kılıfı toplam fiyat yetmiş dokuz doksan beş. Çift kişilik nevresim takımları da olacak doksan dokuz doksan beş. Örme masa örtüsü çeşitleri var. iki yüz yirmi santime yüz elli santim on dokuz doksan beş. Çift kişilik triko battaniyeler olacak. iki yüz kırk santime iki yüz yirmi santim doksan dokuz doksan beş. Lüks çift kişilik yatak örtüsü takımı gelecek arkadaşlar. Çantalı bir ürün. Yatak örtüsü ve dekoratif iki adet yastık kılıfından oluşuyor. yüz yetmiş dokuz lira. dört basamaklı merdiven gelecek. Katlanır, kolay taşınır. yüz on dokuz doksan beş. S G'den A plus plus enerji sınıfında bulaşık makinesi gelecek. dört programlı bir ürün. on iki kişi yıkama kapasitesi var. bin altı yüz doksan dokuz lira. S G'den çamaşır makinesi de olacak. bin devir dokuz kilogramlık yıkaması var. bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Flavel'den büro tipi buzdolabı gelecek. seksen beş litre hacmi var. iki yıl garantisi var. yedi yüz doksan dokuz lira.
S G'den de No Frost A Plus enerji sınıfında buzdolabı gelecek. dört yüz elli litre brüt hacmi var. iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Raider P on üç Blue Max iki bin yirmi cep telefonu gelecek. altı buçuk inç ekranı var. dört gigabayt da RAM'i var. bin altı yüz doksan dokuz lira. Lenovo'dan kulaklık çeşitleri metal tasarım yirmi dokuz doksan beş. Piranha'dan tripod telefon tutucular olacak on iki doksan beş. Piranha'dan Bluetooth kulaklıklar da gelecek ekstra baslı otuz dört doksan beş. Xiaomi T V Stick gelecek, Android televizyon medya player'ı iki yıl garantisi var iki yüz doksan dokuz lira. Mikrofon ve sesli görüşme özellikli Bluetooth hoparlörler de Piranha'dan geliyor elli dokuz doksan beş. High Level'dan otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V geliyor bin iki yüz doksan dokuz lira. High Level'dan yüz dokuz ekran kırk üç inç Full H D Android Smart L E D televizyon gelecek iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü var iki bin dört yüz watt gücünde yüz kırk dokuz lira. Arzum'dan epilasyon aleti de gelecek yüz on dokuz lira. A yüz bir dört Mart kataloğunda Singer Brilliance dikiş makinesi var arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz lira. Çal Çene Pelin çocuk kitapları üç doksan beş. M G S oyuncaktan renkli halkalar dokuz kırk beş. Oyuncak top fırlatan tabanca da geliyor. iki adet topu var yedi doksan beş. Oyuncak zıp zıp yaylar üç doksan beş. Sabahattin Ali kitapları gelecek üç doksan beş. Erkeklere günlük ayakkabılar var. Termo tabanlı ürünler otuz yedi doksan beş. Kadınlar için de günlük ayakkabılar olacak otuz yedi doksan beş. Fonksiyonel laptop ve tablet çantası gelecek arkadaşlar. dört adet gözü var yirmi dokuz doksan beş. Evoni üç katlı yetişkin maskesi ellili paket yirmi iki doksan beş. Penti'den elli denye pantolon çorabı dört doksan beş. Külotlu çoraplar da gelecek yine Penti'den sekiz elli. Kadın şalları var yüz yetmiş santime yetmiş santim dokuz doksan beş. Silken Blue'dan kadınlar için eşleşen çoraplar var ikili dört doksan beş. Kadın ve erkekler için uzun kollu pijama takımları geliyor. Small'dan X large bedene kadar otuz dört doksan beş. Çocuklar için de uzun kollu pijama takımları gelecek. beş on iki yaş aralığında yirmi bir doksan beş. Etol şallar da olacak yüz altmış santime yetmiş santim dokuz doksan beş. Mikro süet tek atlar gelecek kadınlar için on dokuz doksan beş. Dantelli kaplı sütyenler olacak yirmi dört doksan beş. Dantelli boxer çeşitleri dört doksan beş. Saten şortlu takımlar var kadınlar için small'dan X large bedene kadar yirmi dokuz doksan beş. üç katlı otopark M G S oyuncaktan elli dokuz doksan beş. Prenses oyun evi kırk dokuz doksan beş.